Cumhurbaşkanının "ülkede yoksulluk bitti" şeklindeki açıklaması, mevcut ekonomik veriler ve halkın yaşadığı zorluklar göz önüne alındığında oldukça tartışmalı bir iddia. Türkiye'deki ekonomik durumla ilgili olarak sıraladığınız veriler, yoksulluğun bitmediğini, aksine birçok vatandaşın zor şartlar altında yaşamaya devam ettiğini göstermektedir. Cumhurbaşkanının bu tür bir açıklama yapması, halkın büyük bir kesiminin yaşadığı zorluklarla örtüşmediği için tepki çekiyor. Bu tür açıklamalar, hükümetin halkın gerçek durumunu göz ardı ettiği veya durumu olduğundan daha olumlu gösterme çabasında olduğu algısını yaratabilir. Bir liderin veya hükümetin, halkın yaşadığı ekonomik sıkıntıları göz ardı ederek gerçek dışı açıklamalar yapması, demokratik sistemlerde genellikle halkın hoşnutsuzluğuna yol açar. Demokratik bir ülkede, halkın yönetimden memnuniyetsizliği durumunda erken seçim talebi doğal bir süreçtir. Erken seçim, halkın mevcut yönetimle ilgili düşüncelerini ifade etme ve geleceği şekillendirme hakkını kullanmasını sağlar. Kişisel görüşüm, mevcut ekonomik durum ve veriler göz önüne alındığında, erken seçimin ülke için daha sağlıklı bir yol olabileceğini düşünüyorum. Erken seçim, halkın yönetimden memnuniyetsizliği durumunda bir değişiklik yapma fırsatı sunar ve demokrasiye olan güveni tazeleyebilir. Bir liderin veya hükümetin, halkın refahını gerçekten düşünüp düşünmediği, yalnızca sözleriyle değil, politikaları ve icraatlarıyla değerlendirilmelidir. Eğer yönetim, halkın geniş bir kesiminin yaşadığı ekonomik zorlukları çözmek yerine bu zorlukları göz ardı eden bir söylem benimserse, bu durum halkın gözünde güven kaybına neden olabilir.